İnternet ve oyun bağımlılığını basitçe şöyle tanımlayabiliriz. Ee, diğer bağımlılıklarda olduğu gibi kişinin bağımlısı olduğu teknolojik ürüne veya oyuna ulaşamadığında yoksunluk yaşadığı bir durumdur. Teknoloji bağımlılığının belirtilerini şöyle sıralayabiliriz. Ee, yalnızca birkaç dakika diyerek saatler harcamak, çocuğumuzun ekran karşısında geçirdiği zaman hakkında yalan söylemesi, e, çocuğumuzun insanlarla internet üzerinden konuşmayı e, yüz yüze konuşmaya tercih etmesi, e, internete girmek için yemek öğünlerinden, derslerinden ödün vermesi, e, bilgisayarın başında çok fazla zaman geçirdiğiniz için e, suçluluk duyarken bir yandan da büyük bir zevk almak ve bu iki duygu arasında gidip gelmesi, e, çocuğumuzun bilgisayardan uzak kaldığı zaman e, gergin, boşluktaymış gibi hissetmesi, gece geç saatlere kadar bilgisayar başında kalması gibi e, sıralamak mümkün. Çocuklarda e, internet ve teknoloji bağımlılığını engellemek için e, üç temel adımdan bahsedebiliriz. E, ilk adım, teknoloji kullanım süresini kontrol altında tutmak gerekiyor tabii ki. E, iki yaşından küçük çocukların internet, televizyon ya da bilgisayarla karşılaşması uygun değil. Hiçbir şekilde maruz kalmaması gerekiyor. Okul öncesi yaş grubu için günde otuz dakika, ilkokulda kırk beş dakika, ortaokulda bir saat kullanım gayet uygundur. Lise çağında da günlük iki saat yeterli olacaktır. İkinci adım ise çocuklara yaşına uygun doğru bir bilgilendirme ile sağlıklı bir çerçeve çizmektir. Yani internetin ve teknolojinin sağlıklı ve doğru olarak nasıl kullanılacağı ile ilgili detaylı, doğru, yeterli bilgi vermek, bu bilginin alışkanlık haline gelmesini sağlamaktır. Üçüncüsü ise teknoloji ve internet bağımlılığına sebep olan risk faktörlerini ortadan kaldırmaktır. Yani şehirleşmeyle beraber çocukların ve gençlerin yaşam alanları inanılmaz derecede daralmış durumda. Bu durum yani çocukları daha hızlı bir şekilde internete veyahut da oyuna yönlendirebiliyor. Dolayısıyla internet bağımlılığını önlemek e, anlamında atılacak en önemli adım risk faktörlerini minimuma indirmeye çalışarak çocuklara gerçek yaşam alanına e, sağlamaktan geçiyor. Eğer çocuğumuzda bağımlılık belirtileri var, ilk, baş, ilk başta şunu tespit etmek gerekiyor. Bu bir teknoloji bağımlılığı mı yoksa ciddi anlamda hayata zarar verecek şekilde bir kötüye kullanım mıdır? Bağımlılık düzeyinde değil, kötüye kullanım düzeyinde ise yani kişi interneti veya teknolojik araçları hayatında olumsuz etki edecek düzeyde kullanıyorsa o zaman bu olumsuz ve kötüye kullanmaz, kullanıma sebep olan faktörlerin üzerinde durmak lazım. Şayet teknoloji bağımlılığı varsa mutlaka psikolojik veya psiko-, psikiyatrik desteğe başvurmak gerekir. Uzman görüşü almak ve bağımlılık tanısı konulduktan sonra tedaviye başlaması gerekir. Yani çünkü e, bağımlılık dediğimiz şey bir hastalıktır. Hastalıktan bahsediyorsak da tedaviden de bahsetmemiz gerekiyor.
Tedaviden bahsediyorsak da uzman görüşüne, uzman insan görüşüne, yardımına başvurmamız gerekiyor.